Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün Saving the Planet ünitemize geçiyoruz. Let's start. Today what are we going to learn? Peki bugün neler öğreneceğiz? Öncelikle hemen evokul programımız gelsin arkadaşlar. 12 Mayıs İngilizce dersinde ne yapıyoruz? Saving the Planet, yani gezegenimizi koruma ünitemize geçiyoruz. Ve tabii ki de hemen ödevlerinizi vermek istiyorum arkadaşlar size. 0'dan 6'ya sözel kitabımız bir gelsin. Burada sayfa kaç? 270 ve 271'i açıyoruz sizinle beraber. Herkes ödevlerini videodan sonra çözebilir. Hemen açalım sayfamızı. Evet, burada pardon, demokrasi ünitemizmiş o. Evet, hemen gelsin Saving the Planet ünitemizin kelimelerini arkadaşlar. Burada kelimelerimiz var ve burada öğrenmemiz gereken gramer yapımız da var. Cümleleri de bakabilirsiniz. Testleri de çözebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki 269, 269'a kadar sizin arkadaşlar 0'dan 6'ya sözel kitabımızdan. Peki diğer kitabımız gelsin hemen. Buradan da taktikli sözel kitabımız gelecek arkadaşlar. Evet, o da bizimle birlikte. Buradan da test numaramız 17 ve 18'i hemen açıyoruz. Artık konularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Son konularımız kaldı. Bunları da eğlenceli bir şekilde işleyip bitirelim sizinle beraber. Evet. 17 numaralı test sizin arkadaşlar. Ve tabii ki de 18 numaralı da testi çözüp bitirebilirsiniz bu üniteyi. Ve devam edelim Dinamo İngilizce soru kitabımızda. Evet, o da gelsin. O da burada. Peki 138 ve 153'ü açıyoruz arkadaşlar. Sayfalarımızı hemen açalım buradan. Hem gramer yapılarını çalışabilirsiniz, bol bol kelime çözebilirsiniz, kelime testleri ve tabii ki de bir sürü kelimeyi de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu ünitemize ait yanında hemen kelime etkinliklerimiz var. Böyle soru cevaplarımız var. Mutlaka bunlara bakın. Çok yardımcı olacak size arkadaşlar. Ve kelime testimiz var bu üniteye ait. Bunları da size bırakıyorum. Mutlaka ders sonunda bir bakın derim. Bol bol sorular var arkadaşlar burada. Evet, bunlar da size ait arkadaşlar. Sayfamız kaça kadar? 152'ye kadar sizin. Peki diğer kitabımız gelsin. Zoru Bankası Tüm Dersler kitabımız geldi. Test numaramız 17 ve 18 açılsın hemen arkadaşlar buradan. Saving the Planet ünitemizle ilgili. Evet, gelsin hemen kitabımızdan. Evet. 17 burası size ait arkadaşlar. 18 burası da size ait. Mutlaka bir çözün derim. Devam edelim şimdi. Bugün neler öğreneceğiz acaba? Hemen bakalım arkadaşlar. Önemli kelimeleri öğreniyoruz. Important words. Sonrasında talking about the protection of the environment. Yani çevrenin korunması hakkında konuşmayı öğreneceğiz. Ve sonrasında giving and responding to simple suggestions. Yani burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Basit öneriler yapmayı ve yanıtlamayı da öğreneceğiz sizinle birlikte. Hemen devam edelim burada kelimelerimizle arkadaşlar. Burada hangi görseli görüyoruz arkadaşlar? Burada ben bir rüzgar enerjisi görseli görüyorum. Peki o zaman ne yazalım buraya? Wind energy, yani rüzgar enerjisi. Peki bu görselimize ne yazalım arkadaşlar? Turn off the light, yani ışığı söndürmek, ışığı kapatmak yazalım buraya.
Peki bu görselimize ne yazalım arkadaşlar? Bakalım, burada fişi çekilmiş bir televizyon var, değil mi? Yani ne yazıyoruz? Unplug the TV. Televizyonun fişini çekmek. Devam edelim. Bu görselimize ne yazabiliriz arkadaşlar? Burada etrafa çöpler atılmış, değil mi? O zaman ne yazıyoruz? Throw rubbish around. Etrafa çöp dökmek. Peki hangi görselimize devam edelim? Buradaki görselimize ne yazacağız arkadaşlar? Cut down trees, yani ağaçları kesmek yazıyoruz, değil mi buraya da? Devam edelim. Buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Recycle batteries, yani pilleri geri dönüştürmek yazabiliriz. Hemen yazalım. Buraya ne yazalım arkadaşlar? Suyu boşa harcamak yazalım, değil mi? Waste water. Buraya da tabii ki de hayvanlara zarar vermemeliyiz, değil mi arkadaşlar? Harm animals, hayvanlara zarar vermek. Bu çok yanlış bir şey ama bu kelimeyi bu ünitede mutlaka bilmeliyiz. Çünkü bununla ilgili cümleler kuracağız. Yapılarımızı öğrenip hayvanlara zarar vermemeliyiz diyeceğiz. O yüzden bu kelimeyi de bilmeliyiz. Peki bu şekilde kelimelerimizi yazdık. Devam edelim. Practice. Karşımızda bir alıştırmamız var. Ne yapacağımıza bakalım. Read and group the sentences. Yani oku ve cümleleri gruplandır diyor. Peki burada bize verilen bazı cümlelerimiz, kelime gruplarımız var. Bakalım. Throw rubbish around, save energy, waste water, recycle batteries. Peki burada hangi tablolar var? Good for environment, yani çevre için iyi. Bad for environment, çevre için kötü. Burada çevre için iyi olan bir kelime öbeğimizi seçelim arkadaşlar. Mesela save energy ne demek? Enerji tasarrufu yapmak, değil mi? O zaman bunu yazalım. Save energy. Bu gruba da bir şey yazalım. Bad for environment, çevre için kötü olan gruba ne yazıyoruz? Tabii ki de throw rubbish around, yani etrafa çöp dökmek, çöp atmak, değil mi? Bunu da yazalım hemen. Throw rubbish around. Devam edelim. Çevre için iyi olan kelime öbeğimiz arkadaşlar. Recycle batteries, yani pilleri geri dönüştürmek. Bunu yazabiliriz. Bu iyi bir şeydir çünkü çevremiz için. Devam edelim. Bad for environment kısmına arkadaşlar. Zaten ne kaldı? Waste water, yani suyu boşa harcamak kaldı. Bunu da hemen yazalım. Bunlar çevre için iyi olanlar, bunlar ise çevre için kötü olanlar arkadaşlar. Devam edelim. Practice. Karşımızda bir alıştırmamız var. Ne yapalım? Hemen bakalım. Match the types of pollution. Yani buradaki kirlilik türlerini eşleştireceğiz arkadaşlar verilen sözcük öbekleriyle. Water pollution ne demek? Su kirliliği. Hangi görselimizde var? B'deki görselimizde, o zaman biri B ile eşleştirebiliriz. İkiye bakalım. Environmental pollution, yani çevresel kirlilik diyor arkadaşlar. Hangi görselimiz var? Tabii ki de C'deki görselimizde var. O zaman bunu da C ile eşleştirelim.
Air, noise, pollution. Burada ne diyor arkadaşlar? Hava, gürültü kirliliği. İkisini bir arada vermiş. Hangi görselimizde var? Bakın burada hem hava kirliliği var hem de gürültü kirliliği var arkadaşlar. Böyle dot dot kornalar var. O zaman üçü de A ile eşleştirebiliriz. Bu şekilde eşleştirmemizi yaptık. Devam edelim. Evet, burada öğrenmemiz gereken bir yapı var arkadaşlar bu üniteye ait. O da nedir? Giving suggestions. Yani öneriler vermeyi, öneriler yapmayı öğreneceğiz sizinle birlikte. Peki bakalım hemen. We use should to give advice or making suggestions. Yani ne yapıyoruz arkadaşlar biz burada? Tavsiye verirken ya da öneriler yaparken should kalıbımızı kullanabiliriz, değil mi? Bunun gramer yapısı çok kolay arkadaşlar. Öznelerden sonra should yapmalıysak eğer yapmalıyız ifadesini vermek için should kullanıyoruz. Yapmamalısın demek için de olumsuzu shouldn't'ı kullanıyoruz arkadaşlar. Peki bunlardan sonra gelen fiilimiz ise yalın halde olmak zorunda. Bu kadar arkadaşlar. Bunu bilmeliyiz. Peki devam edelim. Examples. Karşımızda örneklerimiz var. Eat healthy food. Burada ne demek arkadaşlar? Sağlıklı yiyecek yiyin diyor, değil mi? Sağlıklı yiyecek yemek. Peki biz bunu öneri şeklinde yazarsak eğer ne yazıyoruz arkadaşlar? We should eat healthy food. Ne demiş olduk? Sağlıklı yiyecekler yemeliyiz demiş olduk arkadaşlar. Buna bakalım. Recycle paper, glass and plastic. Bunu şimdi biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Öneri haline çevireceğiz, değil mi? Yani burada ne diyor? Kağıdı, camı ve plastiği geri dönüştürme diyor, değil mi arkadaşlar? Geri dönüştürün. Peki öneri yapalım. We should recycle paper, glass and plastic. Ne demiş olduk arkadaşlar? Kağıdı, camı ve plastiği geri dönüştürmeliyiz demiş olduk. Don't harm animals. Hayvanlara zarar vermeyin diyor arkadaşlar, değil mi? Peki bunu öneri şeklinde yapalım. We shouldn't harm animals. Yani hayvanlara zarar vermemeliyiz demiş olduk. Diğer cümlemize bakalım. Don't waste energy. Enerjiyi boşa harcamayın diyor arkadaşlar. Öneri yapalım. We shouldn't waste energy. Ne demiş olduk? Enerjiyi boşa harcamamalıyız demiş olduk. Bu şekilde önerilerimize çalıştık. Devam edelim. Practice. Karşımızda bir alıştırmamız var. Ne yapıyoruz hemen bakalım. Look at the pictures and complete the sentences with should or shouldn't. Yani ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradaki resimlere bakarak cümlelerimizi should ya da shouldn't'la tamamlayacağız. Tabii ki de cümle içerisinden de anlayabiliriz hangisinin gelebileceğini. Bakalım. You blank use public transportation. Public transportation ne demek arkadaşlar? Toplu ulaşım. Peki biz bunu kullanmalı mıyız, kullanmamalı mıyız? Tabii ki de çevremiz için kullanmalıyız. O zaman buraya should yazıyoruz. Ne dedik? You should use public transportation. Toplu ulaşımı kullanmalısın demiş olduk. İkiye bakalım. We blank destroy forests. Yani buradaki boşluğumuza gelmesi gereken ifademiz ise tabii ki de shouldn't, değil mi arkadaşlar? Yazalım hemen. Böylece ne demiş oluyoruz arkadaşlar? Hemen bakalım. Ormanları tahrip etmemeliyiz demiş oluyoruz, değil mi arkadaşlar? Yani ormanları yok etmemeliyiz, değil mi? Peki 3'e bakalım. People blank use solar energy. Buradaki boşluğa gelmesi gereken ifademiz ise tabii ki de nedir arkadaşlar? Should. Yani ne demiş olduk? İnsanlar güneş enerjisini kullanmalılar demiş olduk arkadaşlar. Devam edelim.
Practice. Match the sentences with the pictures. Burada ne yapıyoruz? Cümlelerle resimleri eşleştireceğiz. Bire bakalım. You should plant trees. Yani buradaki cümlemizde ne diyor? Ağaçlar dikmelisin diyor, değil mi arkadaşlar? Peki hemen bakalım. Tabii ki de B'deki görselimizle eşleştirebiliriz. Ağaç dikmelisin diyor. Peki ikiye bakalım. You shouldn't throw your rubbish into the sea. Bu cümlemizde ne diyor arkadaşlar? Denize çöpünü dökmemelisin diyor. Tabii ki de A'daki görselimizden de buna ulaşabiliriz. Devam edelim. Ve karşımızda bir diğer alıştırmamız var arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz hemen bakalım. Read the teacher's question and find out who said the correct suggestion. Tonguç, Tongül or Tankut. Burada ne diyor arkadaşlar? Öğretmenin sorusunu okuyun ve kimin doğru öneriyi verdiğini bulun diyor, değil mi arkadaşlar? Bakalım kim? Tonguç mu, Tongül mü ya da Tankut mu? Önerimize bakalım. What should we do to prevent environmental pollution? Buradaki sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Çevre kirliliğini önlemek için ne yapmalıyız diyor. Peki A'daki Tonguç'un ifadesine bakalım. We should pour waste into the sea. Bu doğru mu Tonguç? Hayır. Ne diyor cümlede arkadaşlar? Denize atık dökmelisin. Hayır, bu gitti. B'ye bakalım. We should use environmentally friendly products. Bu cümlemizde ne diyor arkadaşlar? Çevre dostu ürünler kullanmalıyız. Evet, bu doğru. Tebrikler Tongül. C'ye bakalım Tankut ne demiş acaba? We should throw our rubbish away. Bu cümlede ne diyor? Çöpü uzağa atmalıyız diyor. Doğru mu? Hayır Tankut. Seninki de doğru değil. Burada doğru cevabı Tongül vermiş arkadaşlar. Devam edelim. Karşımızda bir diyalogumuz var. Hemen okuyalım. Read the dialogue. Hey Tankut, where are you going? Hey Tankut, nereye gidiyorsun? I am going to the library, Tonguç. Ne demiş Tonguç'a? Ben kütüphaneye gidiyorum Tonguç. Tonguç ne demiş? But you should unplug the TV. You shouldn't waste energy demiş arkadaşlar. Yani televizyonun fişini çekmelisin ama diyor, değil mi? Enerjiyi boşa harcamamalısın diyor. Tankut ne demiş? Tankut ne demiş? You are right. Haklısın. We should reduce the use of electricity to save our earth. Yani ne diyor arkadaşlar? Biz burada ne dedik? Dünyamızı korumak için elektrik kullanımını azaltmalıyız demiş Tankut burada. Evet, that's right Tankut. Devam edelim. Practice. Karşımızda bir alıştırmamız var. Ne yapacağımıza bakalım. Buradaki diyaloğu tamamlayalım. What should we do for our planet? Yani sorumuzda ne diyor? Gezegenimiz için ne yapmalıyız diyor arkadaşlar. Peki mom, annesi ne demiş acaba John'un? We blank should cut down trees. Ağaçları kesmeliyiz diyebilir mi? Hayır. We should waste water. Suyu boşa harcamalıyız diyebilir mi? Hayır. We shouldn't recycle glass. Yani burada ne diyor arkadaşlar? Camı geri dönüştürmemeliyiz. Hayır, bu da doğru değil. We shouldn't leave lights open. That's right. Bu doğru değil mi arkadaşlar? Ne demiş oluyoruz böylece? Işıkları açık bırakmamalıyız demiş olduk arkadaşlar. Yani doğru cevabımız tabii ki de D şıkkı. Devam edelim.
Ve karşımızda bir diğer alıştırmamız var. Buradaki resme bakıp hemen buradaki diyalogumuzu, cümlemizi tamamlayalım. Bakalım burada ne yapıyoruz? Should recycle paper. Doğru mu arkadaşlar bu görsel için? Evet, doğru değil mi? Yani ne diyor? Kağıdı geri dönüştürmeliyiz diyebiliriz. Peki görselimize göre cevaplıyoruz. We shouldn't recycle newspapers. Yani gazeteleri geri dönüştürmemeliyiz. Hayır. We shouldn't use recycling bins. Yani burada geri dönüşüm kutularını kullanmamalıyız diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. We should throw everything into recycling bins. Peki bunu diyebilir miyiz arkadaşlar? Geri dönüşüm kutularına her şeyi dökmeliyiz, atmalıyız diyebilir miyiz? Hayır. Doğru cevabımız bu görsele uygun tabii ki de A şıkkıydı. Devam edelim. Karşımızda diğer bir alıştırmamız var. Sorumuza bakalım. Tom ve Sue nelerden bahsediyorlar? What can you add to the picture above? Evet, buradaki yukarıdaki resme ne ekleyebilirsin diyor Tom arkadaşına. Ne ekleyebiliriz acaba? Bir cümle ekleyebiliriz tabii ki de, değil mi Tom? Evet, hemen bakalım. Use solar energy, yani güneş enerjisi kullanmak diyebilir miyiz arkadaşlar burada? Hayır. Save energy, yani enerji tasarrufu. Hatta bu kelimeyi şöyle de görebiliriz. Energy save. Enerji tasarrufu ile ilgili bir görsel var mı? Hayır, ekleyemeyiz. Noise pollution, yani gürültü kirliliği diyebilir miyiz? Hayır, burada ağaçlar var. Plant trees, ağaç dikmek. Evet, bu görselimize bunu ekleyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neler öğrendik bir tekrar edelim. Important words, yani önemli kelimeleri öğrendik. Sonrasında talking about the protection of the environment, yani çevrenin korunması hakkında konuşmayı öğrendik. Giving and responding to simple suggestions, yani basit öneriler yapmayı ve vermeyi öğrendik değil mi arkadaşlar? Onları yanıtlamayı da öğrendik. Bu şekilde dersimizi bitiriyoruz ve şimdi de sizi ödüllü sorunuzla baş başa bırakıyorum. Thank you for listening to me. Goodbye. See you.